Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Ervanur Çağırıcı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Yeliz İkra Çağrıcı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Muhammed Arda Çağrıcı.
Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi e, burada görüyorsunuz rengarenk balonlarımız var ve bu balonların içerisinde paralar var. Dört tanesine para koyduk. Şimdi bu e, önümüzdeki sorular buradan her biri bir soru seçecek. Sorunun cevabını bilenler buradan bir balon seçecek. Balonu patlatacak. Acaba boş mu çıkacak yoksa içerisinden para kazanabilecekler mi?
Çok heyecanlıyız.
Şimdi ilk önce kimden başlasın?
Arda.
Arda'dan başlasın.
Tamam. Arda önce bir tane soru seçiyorsun.
Karıştırıp seç.
Evet.
Aç bakalım ne çıkıyor.
Soruyu oku.
Denizde yaşayan en büyük hayvan.
Cevabını biliyor musun?
Ee, köpek balığı.
Hayır, bilemedin. Atıyorsun o soruyu tekrar içine. Evet, ikinci kim?
Ben alayım.
Tamam, hadi bakalım. Karıştır.
Karıştırayım hemen şuradan. En büyük gezegen adı nedir? Jüpiter.
Helal olsun sana. Evet, şimdi seçebilirsin balon.
Hemen.
Hemen iğneni al gel. Buradan bir balon seç ve patlat.
Em, lira seçeyim.
Tamam, buraya dönüp patlat. Seçtin mi? Al eline balonunu. Patlat bak. İçinden para çıktı mı?
Hayır.
Şansına küs.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi sıra Ervanur'da.
Ervan'da.
Ervanur hemen bir soru seçiyorsun.
Tamam. Hemen bakalım.
Soruyu okuyorsun.
Denizde yaşayan en büyük hayvan. Hayvan.
Evet.
Arda'ya çıkan sorulardan birisi.
Bilebildin mi?
Bir dakika. <clears throat> Ahtapot.
Hayır.
Köpek balığından daha büyük olan kalırsa.
Tamam. Evet, Yeliz sıra sende. Hadi bakalım sen seçiyorsun. Hızlı ol.
Arda ha- hafta
Bir tane
Hemen
var.
seçeyim bakalım.
okuyorsun.
Denizde yaşayan en büyük hayvan.
Hepimize çık.
Ya bunu da bileyim.
Ervanur'a geçiyor sıra bilmiyorsan.
Şey ben biliyordum böyle çok büyük ama nesli tükendi.
Gökkuşağında kaç renk vardır? Yedi.
Aferin sana. Şimdi buradan bir balon seç. Öncelikle balonunu seç.
İçine niye attın?
Heh. Dur bakalım. Ah.
Aa para çıktı.
Çıktı mı?
10 lira çıktı.
Aa 10 lira. Evet alkışlayın Ervanur'u alkışlayın.
Tebrikler kardeşim.
Tebrikler bana.
Sıra kimde?
Arda'da.
Ben de.
Arda hemen.
Oo.
En boyu en uzun hayvan.
Boy en uzunu.
Ee, zürafa.
Aferin oğluma. Hemen hemen geliyorsun bir balon seçiyorsun.
Seç. Hiç bakma.
Herkes bilir.
Tamam.
Boş.
Çıkmadı.
Bildiğimiz soruları eliyoruz.
O zaman ne, ne- nasıl balon seçecek?
Hemen şurayı açayım. Dünyanın en uzun nehri. Ay.
Dünyanın en uzun nehri bilmiyor, biliyor musun?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Hayır.
Tamam o zaman eliyorum seni. Hayır onu o- elemiyoruz onu. Bilemedik ya.
He pardon. Allah razı olsun.
Evet şimdi sıra kimde?
Ervanur'da.
Ervanur.
Dağıtmamış. Denizde yaşayan en büyük hayvan.
İkinci defa çıkıyor.
Tamam onu da eliyoruz. Eleyelim onu. Mavi balina onun cevabı. Mavi balina.
Sarı balina niye değil? Ay hangi gezegenin etrafında döner?
Ay çok basit.
Ay, e, dünya.
Evet. Hadi hemen balonumuzu seçelim. Hadi bakalım yeşili seçtik.
Hadi bakalım.
İçinde para var mı yok mu acaba? Bakalım, bakalım, bakalım.
Hemen ve bakalım.
Patlatsam. Yok.
Oo boş çıktı.
Şansına küs. Sıra küsme tabii ki de küsme. Arda'mda sıra.
Yandı.
Parmağım yandı gitti.
Seçiyorum.
Seçtim.
Kulağa konuşmuyoruz.
Bir dakika kaç saniye? 60.
Aferin oğluma tamam. Helal olsun. Şimdi evet balonunu seç öncelikle.
Hemen geliyor.
İğneleri ortaya atmayın.
Tamamdır.
Tamam.
Hangisini seçiyorsun paşam?
Ee, şunu alacağım.
Hadi al bakalım.
Gel bakalım buraya.
Var mı yok mu acaba içinde?
Acaba ben kaçayım şuradan.
Düşü bir dakika düşünceli oturun. Düşüncelerimizi alalım.
Yok.
Bence yok gibime geliyor. Çünkü salladığı için ses çıkmıyor pek.
Patlatalım.
Boş Ervan'ın şansı yüksek.
Aa.
Ben de karıştıralım bakalım.
Şimdi Yeliz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kavanoz.
Türkiye'nin başkenti Ankara.
Aferin kızıma.
Teşekkürler. Şunu hemen alayım. Şunu da şuraya koyayım.
Hemen seçiyoruz balonlarımızı. Ay az da balonumuz kalmış zaten.
Ee, hemen bakalım. Evet, birazcık az.
Hemen seç.
Çok az çok.
Şunu seçtim. Acaba acaba Bismillahirrahmanirrahim.
Var mı?
Yok.
Şansım işte.
Aa.
Şanssızlık.
Ervanur hemen seçiyorsun bir, no, bir soru.
Ervan'ın şansı birazcık yüksek.
Kelebek önce ne olarak doğar? Tırtıl.
Aferin kızıma.
Ay.
Hayır, içine attın al onu. Hemen.
Hadi.
Gene para çıkmaz
Aldı ben.
Hemen bir seç, seçim yapıyorsun.
umarım. Umarım.
200 geldi. Geldi.
Boş çıkacak umarım.
Geldi. Geldi ya.
Ay!
Param.
Vallahi çıktı. Ne kadar çıktı?
Of tebrikler.
200 lira.
Helal olsun. Ervanur bugün şans senden yana sanki.
Ben
Az önce şansına
Evet.
dediğim
küsüyordun, küsmedim olanlar oldu.
Aha küs gerçekten de küsmedim demişti evet.
şansı küsmemek. Ben de küsmeyeyim bari.
Oturun. Tekrar sıra kimde?
Arda'da.
Ben de.
Evet iki tane iki balonumuz gitti şanslı iki balonumuz.
Kağıdımız az kaldı balonlarımız. Evet.
Seçtim.
Gerisi.
İki
Diyor.
Bir yılda kaç ay vardır? 12.
Aferin. Tamam şimdi balonumuzu patlatalım.
Onun da şansı yüksek sanırım.
Balonumuzu seçelim öncelikle.
Bakıyor bak böyle bakıyor.
Ha, aferin aferin. Şansını küs çocuğum.
Hadi bakalım patlatalım. Haydi bismillah.
Oo.
Çıkmadı.
Çıktı mı? Sanki buraya bir şey fırladı gibi. Aa, balonun parçaları.
E, balon şeyi. Evet.
Ne oldu?
Sıra bende.
Evet arkadaşlar balonumuz azıcık kaldı.
Çok az.
Şimdi evet.
Sıra bendeydi.
Kimdeydi sıra?
Bendeydi. Karıştırayım umarım güzel bir soru çıkar. Sevineceğim bir. Dünyanın üzerindeki en büyük a- okyanus. Ay. Neydi ya?
Bilemiyorsun, bilmiyorsun.
Evet.
Tamam, geçelim.
Ervanus. Ay, evet doğru.
Dünyamızın uydusunun adı.
Evet.
E, Merkür.
Dünyamızın uydusu bilemedin.
Ha sıra bende.
Eliyoruz. Evet Arda.
Bu. Aa dünyanın üzerinde en büyük okyanus.
Aks okyanus.
Okyanus, okyanus.
En büyük okyanusumuz.
Bilemiyorum.
Dünyamızın adı, uydusunun adı Ay.
Evet.
Hemen
Hemen balonumuzu seçelim.
bir seçeyim.
Hadi bakalım.
Evet, heyecanlı dorukta bakalım. Çok heyecanlıyım ya.
Hadi hadi hadi. Allah'ım para çıksın.
Patlatıyorum. Lütfen artık şanssızlık yüzüme gülüyor. Gülmüyor.
Çıkmadı.
Boş çıkıp duruyor. Of ya sıkıldım.
Elvanur sıra sende.
Ervan'ın şansı yüksek yani yaver gidiyor.
Sizinki az mı?
Üç tane kaldı yine Ervan'da da bitecek.
Hangi kıta buzlarla kaplıdır? Antarktika.
Aferin kızıma. Tamam şimdi seçelim hemen balonumuzu. Bak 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 evet. Var mı sizce? Önce düşüncelerinizi alıyorum.
Önce düşüncelerinizi alalım.
Çünkü balon azaldı.
Olabilir bence var.
Bence yoktur diye düşünüyorum yani.
Elvanur sen ne düşünüyorsun?
Yok.
Hadi bakalım patlat o zaman.
Ama inşallah vardır.
Boş.
Ya.
Oraya gitti.
Gerçi iyi ki çıkmadı. Hep sana çıkıyor çünkü.
Bence de Ardacığım.
Sıra bende. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Yakışıklım benim.
Bakalım.
Dünyanın en uzun nehri. Nil Re Nehri.
Aferin benim oğluma. Hadi iğneni alıyorsun geliyorsun.
Sizce çıkacak mı?
Hayır.
Ben çıkmayacak diye düşünüyorum ya.
İnşallah. Hep öyle diyorsun.
Ama ne bileyim yani.
Çok heyecanlıyım.
İçimden öyle geliyor.
Çıkarıyorum. Çık. Çıkmadı.
Ya.
Artık yani.
Bu kadar da olmaz. Bitti. Soru da bitti. Balon da bitti ya.
Evet.
Arda da bitecek.
Lütfen artık olsun. Dünyanın en yüksek dağı. Everest Dağı diyorum.
Hadi bakalım. Aferin kızıma.
Ne olur.
Alkış. Niye? E, tabii para bulacak diye üzülüyorsunuz değil mi?
Evet.
Korkuyorsunuz da.
Ay şu içimden geldi. Sizce çıkacak mı?
Çıkacak.
Kardeşlerim.
Çıkacak mı Arda?
Çıkacak.
Üzülüyor.
Hadi bakalım.
Ay lütfen çıksın artık.
Pozitif enerji.
Lütfen çıksın. Bir de yüksek para çıksın çıksın. Aha çıktı 50 lira.
Çık. Eli. Güle güle kullanın.
Teşekkürler.
Harcayın.
Hadi.
Evet sıra.
Bende.
Teşekkürler. <laughs> Son iki sorumuz.
Su hangi sıcaklıkta donar? Donar. Ee, Afrika.
Afrika.
Su hangi sıcaklıkta? Kaç derecede donar?
Ha kay- kaynar.
Donar.
Don
Sıfır.
Aferin kızıma. Alkışlıyoruz.
Ay vallahi Elvanur.
Hadi seçiyoruz. Se- Tamam.
Seç bakalım. Sizce çıkacak mı? Ben çıkmayacak diye düşünüyorum.
Sen hep öyle diyorsun.
Allah ne olur.
Ama yani çıkmayacak diye içimden geliyor.
Niye kaçıyor? Ay çıktı mı boş.
Ah, boş. Evet Arda'cığımız da.
Ha, son soru bana kaldı.
Arda da sıra son sorumuz ve son balonumuz.
Bir durdurur musun? Bir durdurur musun? Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bismillah.
Bir durdurur musun? Bir şey diyeceğim.
Uzayda yer çekimi var mıdır? Yok.
Uzayda yer çekimi yoktur. Aferin oğluma.
Evet.
Diyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar benimle.
Çıkacak diye düşünüyorum.
İnşallah güzel bir şey çıkar değil, inşallah bir şey çıkar.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Çıkacak gibime geliyor benim bu sefer. Evet. Kaç o?
Aa çıktı.
100 lira.
Aç bakalım.
Şu şekilde göster.
Yüz. Yüz üzüldüm ya.
Tebrikler. Çok güzel bir oyunun sonuna geldik.
Evet.
İlk oyunumuz değil arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı.
Yorum yapmayı unutmayın.
sizleri çok seviyorum.
Onu çok seviyorum.